Ve Gaziantep'e merhaba diyorum Mehmet'e ve halaya ve e, Gül Gonca'nın ablasına. Mehmet,
İyi yayınlar Serap Hanım.
teşekkür ederiz.
Ee, an itibariyle biz burada geldik. E, bölgede de araştırmalarımızı sürdürüyoruz. Yine e, konuyla ilgili dosya için de e, araştırmalarımız var. E, şüpheliler için de yine aynı şekilde e, bir yol haritası çizdik Serap Hanım. E, şu anda yanımızda Zeynep Hanım hala, yani Gül Gonca o gün ona gitmek üzere yola çıkmıştı ve evde ev işleriyle uğraşan ve annesinin yanında durmasını istediği İslim Hanım ablası var. Sorularınız için biz de burada hazır olarak bekliyoruz.
Peki Mehmet, senin ilk izlenimin ne? Yani orada biraz keşif de yaptın o yol üzerinde. Orada kaybolacak bir nokta yok. Ee, senin ilk izlenimini alayım, sonra halayla ablaya söz verelim.
Bölge aslında e, eski yapıların olduğu bir bölge Serap Hanım. Hatta biz son dönemde gittiğimiz zaman e, orada izlenilen güzergahı e, o dönemin şartlarıyla izlemeye çalıştık. Ancak restorasyona uğramış birçok yer. Yani e, mesela şüphelilerden bir yer orada Güzel Sanatlar Merkezi olmuş. E, yahut e, farklı bir noktayı, farklı bir adresi dedikleri takdirde oranın e, bir konek, konak, e, butik otel olduğunu görüyoruz. O nedenle aslında o dönemin şartlarına uygun araştırma yapmakta güçlük çekiyorduk. Ama şüphelilerin, e, belirttikleri kişilerin o dönemde orada oturanların adreslerine dosyalar ve orada e, birkaç soru sorduğumuz eski oturan birkaç kişi vardı. Onlar üzerinden ulaşabileceğimiz yol haritasını çiz-, çizdik. Aynı zamanda Cuma Bey'le geçtiğimiz günlerde e, olayın yaşandığı noktaya gittiğimiz zaman bakkaldan bahsediyordu. E, ve bu bakkalla ilgili de çalışmalarımızı yapacağız. E, bulduk, şahsı da bulduk. Onunla iletişime geçmeye çalışacağız Serap Hanım. O dönemde e, yollar dar, arabaların geçemeyeceği, hatta şu anda da aynı şekilde bir nokta. E, yürüyerek e, bazı noktalar, hani şu da oldu, arabayla alıp bir noktaya mı götürmüşler diye aklımıza geldi. Ancak şu anda bile araç çok rahat geçemeyeceği bir nokta olduğunu belirtelim. E, evlerin birbirlerine yapışık, yani bir anda e, bir çocuğun bir evin içerisine çekilse dahi e, bir anda gözden kaybolduğunu e, net olarak biz bu izlenime vardık Serap.
Ee, bu arada tabii on yaşında bir çocuğu farklı bir amaçla alıp götüren kişi de pedofilden bahsedebiliriz değil mi hocam?
E, tabii başka türlü olamaz ama burada kilit nokta bakkal. Çünkü eğer bakkal doğruyu söylüyorsa faili görmüş. Onun tarifleri doğrultusunda ulaşılması lazım. Bakkal yalan söylüyorsa fail direkt bakkaldır. Niye yalan söylesin?
Kesin.
Yani burada aslında hani üç beş şüpheli yok. Bakkal
Heh.
Bir de o
ve o şahıs. İki tane şüpheli var. Bu ikisi arasında e, araştırma.
Peki halaya ve ablaya şimdi dönelim.
İlk baştan konuşuyorum.
Ee, Mehmet, sen sorularını sormaya başla.
Şimdi hocam bir de şey ya, hem görgü tanıklığı yapıyor, bir de kızın
Halanın o gün Gül Gonca'nın ona geleceğinden mesela haberi var mıymış?
Yok. Haberim yoktu.
En son ne zaman gelmişti size?
Ondan bir gün önce gelmişti. Boncuk işleri yaptırayım ben. Boncuk işi alıp götürür. Cumartesi gelir parayı alır götürürler.
Peki geldiğinde gittiğinde e, kız bana geldi arayı arayıp sonra siz tekrar geldi diye teyit ediyor muydunuz?
Seni burada yanıldı bak.
Yok, öyle bir şey olmazdı. Parasını alır, işini alır giderdi.
Bir de sizle görüştüğümüz zaman şöyle bir ifade kullanmıştınız. Eğer sizin mahalleye dahi girmiş olsa muhakkak gören eden olur diye. Yani Gül Gonca'yı sizin mahallede tanıyorlardı.
Hepsi. Kardeşim de çocuklarını da tanıyor, bizi de tanıyor. Yani görse bize söylerler.
Ses, ses kesik geliyor. Bu arada anne bir şey söylemek istiyor. Söyle Fatma Hanım.
Ben görmüm orada yanıldı. Ben bir gün önce göndermedim kendini.
Ha.
Bir,
Yok yok. Yani boncuk işi almaya geldiğinde
birkaç hafta önce bak bir sefer gönderdim. Tam yirmi dakikada gitti geldi. Daha ben inanmadım.
bir hafta önce, ameliyat olmadan önce gelip boncuk alırlar.
Bir gün sen bana yalan mı söyleyeyim dedim. Anne vallahi gittim dedi. İstersen yengemi ara dedi.
Evet,
İki hafta.
Peki diyor ki bak, e, bu arada halanın ismi ne?
Zeynep.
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 Zeynep Hanım diyor ki o bir gün önce bir gün önce değil diyor, yanılıyor diyor.
Efendim.
Bir hafta önce falan diyor.
Ama işte on iki sene olmuş ya.
Onu
on iki sene belli.
O hatırlamıyor.
Yani iki hafta önce gel bize iş arı götürürdü. Cumartesi de para dağıtırdım ben.
Anladım. Ben çok tuhaf bir soru soracağım. Yani sorarken bu, bile bunun tuhaf olduğunu biliyorum ama maalesef böyle şeylere e, az da olsa rastlıyoruz. Bu çocuğu işte gelin edelim, alalım oğlumuza gibi sözleyelim, nişanlayalım. Öyle bir şey var mıydı?
öyle bir şey yok be Serap Hanım.
Doğruyu söyleyin bak.
Yok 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 hocam yok.
Serap Hanım. Öyle bir şey imkanı yok.
Benim büyük büyük kızı istediler. Ben vermedim.
Çocuk çocuk o çocuğu ne yapacaksınız?
İşte tabii ki ne yapacak?
Ya bunlar he,
Ben diyorum bunu sorarken bile
He.
he.
hani utanıyorum ama maalesef
Aynen.
Bir Serap Hanım, o zaman benim kızım bekardı istemem.
böyle şeyler de var yani.
O zaman onu isteyenler oldu, vermedim ama.
Küçük diye vermedim bak.
Benim on yaşındaki kızıma kimse kapıya gelemez Serap Hanım.
Yani sen bil...
Ayşe'nin elini öper on sekiz yaşında var. Yana öyle görücü gibi gelen, gelen bir yok diyeyim.
Ben kovmayayım yani vermeyeyim kızımı.
Daha küçük diyeyim benim kızım diyeyim.
En çok ben on dokuz yaşına kadar bekleyeyim yani.
Tabii ki
on yaşında çocuğu kim
Evet.
öyle, tabii ki öyle.
verecek?
Ben ben şeyden bahsediyorum yani çok e, ekstrem bir örnekten
Kendi kendini bilsin diyeyim yani.
Tabii.
bahsediyorum ama yok mu? Var.
Var canım, çok var hem de.
Bir etrafta
Var.
Birçok örneği var.
sapıklar dolu yani.
Küçük yaşta veren çok çok. Küçük yaşta veren çok.
Serap Hanım benim kızım bir de göze batan o sokakta yani.
Ha işte bak altı yaşında beş yaşında zavallı çocukları başına neler geldi.
Yani maalesef yani e, başına gelin diye koyduğumuz bir sürü çocuk haberi işlendi ki bu Türkiye'de.
Çocuk.
Dolayısıyla aklımızın ucuna gelmesi gayet normal.
Heh,
Her yerde çok. Küçük
Hasan
yani tüylerim diken
yaşta.
Hocam bir tane
He.
diken oluyor bunu sorarken.
daha var. Şimdi bir bayan iki bin sekizde iki bin on sekizde ifadesi alındı.
Ben çok karşıyım ona Serap Hanım.
Bugünkü gittiği gibi anlatıyor bak.
Peki şimdi ben ablaya dönmek istiyorum.
O bayan.
Ablanın ismi ne?
İşte.
İslim.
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 İslim. Yavrum e, sen bilirsin, sen ablasın.
Evet.
Aranızda altı yaşta fark var. Sana birisi beni takip ediyor. Abla korkuyorum. Bir yere giderken işte bir adam peşimden geliyor filan. Öyle bir şeyden hiç bahsetti mi?
Ee, sadece şey öyle bir şey olmadı. Mesela Yonca daha daha çok yakındı.
Hı.
Arada tamam yaş vardı ama o benim ne bileyim o daha daha yakındı. Mesela ben bir şey yaptığım zaman gelip bana yardım ederdi. Mesela şakalaşırdık, konuşurduk. Ee, ne bileyim o benim elim ayağımdı. Evim bir de ortancısı. Mesela onun banyosunu bile ben yaptırırdım. Saçını örerdim. Yani ne bileyim o bir başkaydı benim için. Yani öyle bir şey olsaydı ben önüne geçerdim. Ben göndermezdim.